Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün beş Temmuz iki bin yirmi üç Çarşamba günü hafta ortasında Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde sizlerle beraberiz. Günün öne çıkan gelişmelerini aktaracağız sizlere. Aynı şekilde dün kapanışın ardından neler olmuş bir bakacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hafta ortasının güne başlarken programı başlıyor. Borsa İstanbul BIST yüz endeksi ile başlıyoruz. BIST yüz endeksi güne otuz dört virgül otuz dokuz puan ve yüzde sıfır virgül elli yedi değer kazanarak altı bin kırk dokuz virgül altmış dokuz puandan başladı. Gün içinde en düşük beş bin dokuz yüz seksen virgül sıfır sekiz, en yüksek altı bin yetmiş altı virgül yetmiş iki puanı gören e, BIST yüz endeksimiz rekor seviyeyi gördü. Günü önceki kapanışa göre de sıfır virgül on dokuz azalışla altı bin üç virgül doksan puandan tamamladığını söyleyelim. Önceki kapanışa göre maliye endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş dört, teknoloji endeksi yüzde iki virgül yirmi sekiz değer kazanırken sanayi endeksi yüzde sıfır virgül kırk yedi, hizmetler endeksi yüzde sıfır virgül altmış değer kaybetti. BIST otuz endeksi önceki kapanışa göre yirmi üç virgül sıfır dokuz puan ve yüzde sıfır virgül otuz beş düşüşle altı bin altı yüz elli dokuz virgül seksen dokuz puandan kapandı. BIST yüz endeksine dahil hisselerin kırkı prim yaptı, elli dokuzu ise gerileme kaydetti. Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası, Koza Altın İşletmeleri, Aselsan ve Astor Enerji en çok işlem gören hisse senetleri oldu. Altın onsu dün bin dokuz yüz yirmi sekiz dolardan işlem görmeye de devam ettiğini söyleyelim. En fazla yükselen hisseleri günlük kazanç ve fiyat kazanç oranlarıyla aktaracağız sizlere. Halkbank günlük getirisi yüzde üç virgül dokuz, F K oranı beş virgül altmış dört olduğunu söyleyelim. Aselsan günlük getirisi yüzde dört virgül sıfır iki, F K oranı on virgül seksen yedi olduğunu aktaralım. T A V Havalimanları günlük getirisi yüzde dört virgül kırk dokuz, F K oranı yirmi sekiz virgül doksan üç. Anadolu Efes'in günlük getirisi yüzde beş virgül on üç, F K oranı da on virgül altmış dokuz.
TUKAŞ'ın günlük getirisi yüzde beş virgül yetmiş sekiz, F K oranı altı virgül otuz sekiz olduğunu son olarak aktaralım sizlere. Peki yabancı payı en çok artan hisseler hangileri? Onları da hemen aktaralım. Yabancı payı en çok artan hisseler Gübre Fabrikaları, Katılım Evim, Koza Altın, Garanti Yatırım Ortaklığı A Ş, Alfa Solar Enerji yatırımcı payının en çok arttığı hisseler. Yatırımcı ilgisinin arttığı hisseler hangileri peki? Hemen onları da aktaralım. Yatırımcı ilgisinin en çok arttığı hisseler Vakıfbank, Ayla Agro Gıda, Halkbank, Aselsan, T A V Havalimanları olduğunu aktaralım. En fazla para çıkışı olan hisseleri de hemen aktaralım sizlere. En fazla para çıkışı olan hisseler İz Yatırım Holding, Söke Değirmencilik, Edip Gayrimenkul, Eskom, Kristal Kola en çok para çıkışı olan hisseler. En fazla para girişi olan hisseleri de hemen aktaralım. En fazla para girişi olan hisseler Halkbank, Akfen, e, Kontrolmatik, Ahlatçı Doğalgaz ve Tukaş en fazla para çıkışı e, olan hisseler olduğunu aktaralım. Haberlerimize geçelim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kur korumalı mevduat dönüşü için özel bankalara temin edeceği kaynağın esasları da belli oldu. Buna göre işlemler için komisyon alınmayacak, teminat ve limit aranmayacak. Minimum işlem tutarı ise beş yüz bin dolar ya da euro olacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine göre reel kesim net döviz pozisyonu açığı Nisan'da bir önceki aya göre altı virgül kırk yedi milyar dolar azalışla seksen beş virgül altı milyar dolara geriledi. Kur korumalı mevduat hesaplarının toplamı yirmi üç Haziran haftasında doksan bir virgül üç milyar T L'ye yükselerek iki virgül yedi trilyon T L'yi aştı. K K M'de üst üste yirmi dört hafta yükseliş kaydedildi. Türkiye İstatistik Kurumu bugün Haziran ayı enflasyon verilerini Ankara'da saat onda açıklayacak. Merkez Bankası'nın politika faizinde artışa gitmesi, kamu bankalarının konut ve tüketici kredi faizinin sert artmasına sebep oldu. Kamu bankalarında beş yüz bin T L'ye kadar olan konut kredilerinde faizler yüzde bir virgül otuz dokuzdan yüzde bir virgül doksan dokuza çıkarken iki milyon T L ve üzeri konut kredisi için faizler bazı kamu bankalarında aylık yüzde iki virgül dörde kadar yükseltildi. Borç yapılandırması kapsamında vergi dairelerinde beş virgül beş milyon mükellef başvururken üç yüz yetmiş virgül dört milyar T L borç yapılandırıldı. Bu haberimize güne başlarken programın hafta ortasında Borsa İstanbul açılışının hemen öncesindeki programının sonuna gelmiş olduk. Haberlerimizi aktardık, önemli verileri aktardık sizlere. Hafta içi her sabah dokuz otuzda bu önemli verileri, haberleri aktarmaya devam ediyoruz. E, bizleri takip edebilirsiniz. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına abone olarak videolarımızı beğenerek ve paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Hafta içi her sabah dokuz otuzda sizlerle bir e, yayın yapıyoruz ve bunların tüm yayınların sizlere bir hizmet olduğunu da unutmayalım lütfen. Bizler yarın altı Temmuz iki bin yirmi üç Perşembe sabahında Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde dokuz otuzda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.